Milli Eğitim Şurası'nın din derslerini anaokuluna kadar indirgemesi asla kabul edilemez. Uluslararası çocuk hakları açısından bu karar tam bir facia olacaktır. Medeni ülkelerde çocuklara asla bir din empoze edilmez eğitim yoluyla. İnançlarla ilgili genel kültür dersi verilir. Bir inancın müziği, mimarisi, güzel sanatları nedir diye ortaokullarda 2-3 derslik genel kültür dersinden sonra her çocuk kendi ailesinde inancıyla ilgili bilgiler alır ve inancını özgürce seçer. Hiç kimse, hiçbir devlet, hiçbir hükümet çocuklara tek bir inancı empoze eden bir eğitim sistemi politikası uygulamaz. Çocuklarımıza bu eziyeti yapmayın. Bizim çocuklarımız bırakın sevgiyle, hoşgörüyle yetişsin. Bırakın insan sevgisi, doğan sevgisiyle büyüsün. Çocuklarımıza eziyet etmenize izin vermeyeceğiz.